Tevbenin dört alameti vardır. Birincisi, dilini fuzuliyattan, gıybetten, kovuculuktan ve yalandan tutmak. İkincisi, kalbinde kimseye haset ve düşmanlık bırakmamak. Üçüncüsü, kötü arkadaşlardan ayrılmak. Çünkü onu bu doğru yoldan çevirenler ve azmini kıranlar onlardır. Bu da ancak tevbe isteğini artıran, karar verdiği şeyi tamamlamaya sevk eden şeye devam etmekle olur. O zaman korkusu ve umudu güçlenir. Kalbinden geçirdiği kötü şeylerde ısrar etme düğümleri çözülür. Mahsurlu şeylerle uğraşmaya ara verir. Nefsini şehvetlerin arkasına düşmekten frenler. Derhal zellelerden ayrılır. İleride o gibi şeylere dönmemeye azmen ve cezmen karar verir. Dördüncüsü, pişman olup ölüme hazırlanmalı. Geçmiş günahlarına tevbe ve istiğfar etmeli. Rabbine itaat için çaba göstermelidir. Şöyle de denilmiştir. Makbul tevbenin dört alameti vardır. Birincisi, kötü arkadaşlardan ayrılmalı, onlara nefsindeki heybeti göstermeli ve iyilerle düşüp kalkmalıdır. İkincisi, bütün günahları kesip atmalı, yüzünü iyiliklere çevirmelidir. Üçüncüsü, kalbinden dünya neşesini atmalı, devamlı ahiret hüznünü yaşamalıdır. Dördüncüsü, Allah'ın garanti ettiği rızık için gam yememeli. Allah'ın emrettiği şeyle meşgul olmalıdır. Eğer kendisinde bu alametler bulunursa, Allahu Teala onlar hakkında, şüphesiz Allah tevbe edenleri sever ve iyice temizlenenleri sever dediği kimselerden olur. İnsanlara da ona karşı şu dört şeyi yapmaları vacip olur. Birincisi, onu sevmeleri. Çünkü Allah onu sevmiştir. İkincisi, onu tevbede sabit kılması için Allah'a dua etmeleri. Üçüncüsü, geçmiş günahından dolayı onu kınamamaları. Çünkü Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle dediği rivayet edilmiştir.
Kim bir mümini çirkin bir şeyle kınarsa ona kefaret olur ve onu o şeyin içine düşürmek Allah'ın üzerine vacip olur. Kim bir mümini bir suçla ayıplarsa onu işlemedikçe ve onunla rezil olmadıkça dünyadan çıkmaz. Ebu Umame el-Bahili radıyallahu anh'tan şöyle dediği rivayet edilmiştir. İnsana iki melek müvekkeldir. Biri sağında, ikincisi solundadır. Sağdaki soldakinin amiridir. Kul bir iyilik yaptığı zaman sağdaki onun için 10 iyilik yazar. Bir kötülük yaptığı zaman soldaki yazmak isteyince sağdaki dur, gündüz 6 veya 7 saat bekle der. Eğer ondan istiğfar ederse ona bir şey yazmaz. Eğer istiğfar etmezse ona bir kötülük yazar. Bir rivayette şöyledir. Kul bir günah işlediği zaman başka bir günah işleyinceye kadar ona yazılmaz. Üzerinde 5 günah toplanınca eğer bir iyilik yaparsa onun için 5 iyilik yazar. 5 5'i götürür. O zaman melun iblis, ben Ademoğlu ile nasıl başa çıkarım ki, ne kadar çabalasam bir iyilikle bütün gayretimi boşa çıkarıyor diye feryat eder. Yunus, Hasan radıyallahu anh'tan, o da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle dediğini rivayet etmiştir. Kul bir kötülük yaptığı zaman soldaki melek yazayım mı der, sağdaki de 5 kötülük yapıncaya kadar onu bırak der. 5 kötülük yaparsa soldaki yazayım mı der, sağdaki bırak onu, bir iyilik yapıncaya kadar yazma der. O da bir iyilik yaparsa sağdaki bize haber verildiğine göre iyilik 10 katınadır. Gel, 5'e karşı 5'i silelim, ona 5 iyilik yazalım der. İşte o zaman şeytan feryat eder, Adem oğluna ne zaman yetişeceğim der. Bu hadisler aziz ve celil olan Allah'ın, şüphesiz ben tevbe eden, iman eden ve iyi amel edip de hidayete eren için çok bağışlayıcıyım ayetinde uygundur. Ali bin Ebu Talip keremallahu veçe de şöyle demiştir.
Arşın etrafına Adem'den 4000 yıl önce şöyle yazılmıştır. Şüphesiz ben tevbe eden, iman eden ve salih amel işleyip de sonra da doğru yola giden için çok bağışlayıcıyım. Şu ayet de muvafıktır. Şüphesiz iyilikler kötülükleri götürür. Bu, öğüt alanlar için bir öğüttür. İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan şöyle dediği rivayet edilmiştir. Kul tevbe eder de Allah da tevbesini kabul ederse, Allahu Teala onun yaptığı kötülükleri meleklere unutturur. Yaptığı hataları organlarına unutturur, yerdeki makamına unutturur, gökteki makamına unutturur. Kıyamet gününde ona şahitlik edecek bir şey olmadan gelir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle dediği rivayet edilmiştir. Tevbe eden hiç günah işlememiş gibidir. Bir rivayette de isterse günde 70 kere dönsün denilmiştir. Abdullah bin Mesud radıyallahu anh da şöyle demiştir. Kim 3 defa Estağfurullahel azimellezi la ilahe illa huvel hayyel kayyume ve etubu ile, kendisinden başka ilah olmayan azim, hay ve kayyum Allah'tan bağışlanmamı dilerim derse, günahları denizin köpüğü kadar da olsa bağışlanır. İbn Mesud radıyallahu anh'tan şöyle dediği rivayet edilmiştir. İnsan kıyamet gününde kitabına bakar, başında isyanlar, sonunda iyilikler görür. Kitabın başına tekrar döndüğü zaman onların hepsini iyilik olarak görür. İşte Allahu Teala'nın Allah onların kötülüklerini iyiliklere çevirir dediği budur. Bu, son nefesini tevbe ve inabe ile veren tevbekar içindir. Seleften biri şöyle demiştir. Kul günahlarından tövbe ettiği zaman geçmiş günahlarının hepsi iyiliklere çevrilir. Bunun içindir ki İbn Mesud radıyallahu anh, kıyamet gününde bazı insanlar kötülüklerinin daha çok olmasını isteyecektir demiştir. Bunu da Allahu Teala'nın dilediği kullarının kötülüklerini iyiliklere tebdil edeceği için demiştir. Hasan Basri radıyallahu anh, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle dediğini rivayet etmiştir.
Biriniz öyle günah işlese de gökle yerin arasını doldursa, sonra da tevbe etse, Allahu Teala onun tövbesini kabul eder. Bunun içindir ki haberde şöyle gelmiştir. Ey Ademoğlu! Bana yer dolusu günahlarla gelsen, ben de seni onun dolusu bağışlamayla karşılarım.